Şok Market'te bu hafta 7 Mayıs 2024 tarihine kadar geçerli indirimli ürünlerde mutfak ürünleri, çeyizlikler, elektrikli ev aletlerini sizler için hazırladık. Airfryer ızgara teli 149 lira. Mehtap karnıyarık tenceresi seramik 26 santim çapında 600 TL. Mehtap derin tencere seramik 24 santim çapında 650 TL. Silikon tencere kapağı 70 TL. Mehtap tava seramik yine 26 santim çapında 400 lira, çeyizlik mutfak gereçleri arasında. Kare yapraklı tepsi 250 TL. Ekmeklik var. Böyle gold altın renkli 130 lira. Jumbo bambu kapaklı French press 700 ml 200 TL. Misket sunum düzenleme tepsisi 129 TL. Aynalı peçetelikte, bu da yine böyle şık ürünler arasında, fiyatı 100 lira. Yayınımıza hoş geldiniz tüm değerli takipçilerimiz. Videoyu beğenelim, kanalımıza abone olalım ve bildirim zilini tıklayıp tümünü açalım. Rulo havluluk var. Birbirinden şık güzel ürünler 100 TL. Cool Box silikon basmalı buzluk 25 TL. Sıyırıcılı süzgeçli kase 3.2 litrelik hacimli 100 TL. Bianwood B ahşap basamak var 350 TL. Bianwood B çok amaçlı üçlü raf. İster dekoratif ürünler, ister böyle bardak, tabak, çanak bir şeyler koyabilirsiniz 300 TL. Katlanır yaprak masa 480 lira. Ahşap çok amaçlı iki sepetli raf 370 TL. Kokusuz metal küllük 30 TL. Fonksiyonel batarya ucu 50 TL. Katlanır yatak 90'a 190 santim ebatlarında 1150 TL. İster tamamen katlanabiliyor, ister koltukta olabiliyor. Sinbo çift hazneli Air Fryer 3500 TL. Bu arada bir şey dikkatimi çekti değerli dostlar. Sizlerle de paylaşayım. Cuma, biz canlı yayın yapıyoruz. Mesela bunu da Cuma akşamı 3 Mayıs Cuma günü canlı yayında sizlere şu an anlatıyorum. Kızılcık Şerbeti'nin olduğu akşamlarda yayınlara katılım az oluyor. Demek ki takipçilerimiz Kızılcık Şerbeti'ni bayağı bir izliyorlar, takip ediyorlar. Alpina beyaz ankastre set 6500 lira ücretsiz kurulum imkanıyla. Airfryer pişirme kağıdı 16 santim çapında 60 TL. İçerisinde 50 tane var. Çöp şiş 25 santim uzunluğunda 25 TL. Çelik yemek çatalı altılı 90 TL. Çelik yemek bıçağı üçlü 60 TL.
Bakıyoruz başka neler var. Şok market indirimlerinde çelik yemek kaşığı altılı 90 TL. Bu indirimler başladı bu hafta arkadaşlar ve 7 Mayıs 2024'e kadar da raflarda olacak. Fıs fıs çiçek sulama spreyi 25 TL. Bianwood bir ahşap saksılık seti alta ve üste birer tane koyabilirsiniz 250 TL. Kuğu ve fil şeklinde çiçek sulama kabı 50 TL. Greenway bitki besini çeşitleri 500 ml 50 TL. Bakıyoruz sahra saksı çeşitleri 5.8 litrelik 40 TL. Papatya balkon saksı 11 litrelik 70 TL. Sahra saksı çeşitleri 2.8 litre 20 TL. Şimdi canlı yayında bir yandan sohbet kısmı akıyor. Bir takipçimiz şey demiş, uzun zamandır TV izlemiyorum. Varsa yoksa çizgi film kanalı demiş. Evet, küçük çocuğu olan annelerin en büyük dertlerinden birisi. Ufaklık geldiği zaman ne dizi kalıyor ne gündüz kuşağı kalıyor, çizgi filmler başlıyor. Papatya balkon saksı 6 litrelik 40 TL. Sahra saksı çeşitleri 1.1 litre 10 TL. Sahra saksı çeşitlerinden 0.7 litrelik olan 7 lira. Akasya saksı 3 litre 50 TL. Sahra saksı çeşitlerinden 1.6 litrelik 12 lira. 9.8 litrelik olan saksılar 50 TL. Bunların hep farklı renkleri var. Marketlerde gözünüze çarpar zaten. Kristal saksı takımı, takım dediği altında tabağı bir de üstte saksısı 2 litrelik 22 TL. Rattan saksı çeşitleri 5.6 litrelik 50 TL. Kristal saksı takımı 0.6 litrelik 15 lira. 6 litrelik saksı takımı da 40 TL. 3.25 litrelik olan 33 lira. 1.6 litrelik saksı 25 lira. 3 litrelik olan saksı 37 TL. 1.15 litrelik olan saksı takımı 18 lira. 7 litrelik lale saksı büyük 35 TL. 1 litrelik olan küçük saksı da 12 lira. Valla bahçe ürünleri saksılarla dolu dolu yani. Hani çiçeğiniz var, böyle tam bahar da geldi, yaz da geldi, bir şeyler ekeceğim dikeceğim diyorsanız buyurun. 2,5 litrelik saksı 22 lira. 4,5 litrelik saksı 30 TL. Elvan kaktüs saksı küçücük arkadaşlar bu 120 mililitre 10 TL. Balkon saksısı askılı 4.8 litre 50 TL. Kristal orkide saksı 0.75 litre 20 lira. Küçük kare kaktüs saksı bu bayağı bir ufak bir şey 0.13 litrelik 10 TL. Kristal orkide saksısı 3 litre 35 lira. Balkon saksısı askılı tabii, böyle balkon demirlerini apartmanlarda görüyorsunuz. 8 litrelik 70 TL. Ahşap saplı rüzgar gülü Şok Market bu hafta resmi kataloglarda yine 70 TL. Çiftçi römorklu söktak çeşitleri 200 lira.
Greenway çiçek tohum çeşitleri var. Mesela çok güzel çiçekler var. Yüksük otu, Latin çiçeği, Hüsnü Yusuf, bir de arkada da birkaç bir şey daha var, onları okuyamıyorum. 15 TL. Çiçek toprağı Uysal markasından 10 litrelik torf 30 lira. Tohum çeşitleri fesleğen, domates, maydanoz, roka, salatalık, kıl biber. Bunların da yine her bir paketi 60 TL. Çünkü sezon açıldı arkadaşlar. Ekecekseniz haberiniz olsun. Ücretsiz kargo ile eve teslim edilen ürünlerde bakalım neler var, onlara bakalım. MGM Humidifier ultrasonik hava nemlendirici, buhar makinesi, aroma difüzörü. Ne kadar uzun bir adı var ya. 250 TL. Apple uyumlu güç adaptörü 400 lira. Samsung 9 kilogramlık çamaşır makinesi 15.000 TL. Değerli dostlar, bu indirimlere bakıyorsunuz. Marketten siparişinizi veriyorsunuz. İnternetten de araştırabilirsiniz. Ücretsiz kargoyla evinize geliyor değerli dostlar. Bakıyoruz. Başka neler var? Samsung Galaxy 128 GB'lık cep telefonu var. 12.400 TL. Reeder P13 Max cep telefonu mavi 2600 TL. Evet, canlı yayında da değerli dostlar, mesela hani az önce dedik ya, çocuklar var, çizgi filmi çok severler. Onlardan bazıları da işte Elif, Enbiya, Ertuğrul ve Murat, bu yavrularımız, bu çocuklarımız da çok seviyorlarmış. T800 Ultra turuncu siyah kordonlu akıllı saat 500 lira. Altus'tan 12.000 BTU'luk inverter duvar tipi klima 19.000 TL. Şok Market fırsatlarında bakıyoruz. Xiaomi Redmi Note 13 Pro cep telefonu farklı renkleriyle 15.000 TL. Columbia Atlas Explorer 25 litrelik backpack çanta 1600 lira. Samsung 43 inçlik Smart LED TV 16.900 lira. Samsung 55 inçlik Smart LED televizyon var. Bu da 22.400 TL. Samsung'un 75 inçlik kocaman bir televizyon. 75 inç ne demek biliyor musunuz? Böyle devasa bir şey demek arkadaşlar. LED TV tabi fiyatı da 62.000 TL. Samsung'un 75 inçlik farklı bir modeli, bu da 41.000 TL. City Smart çift süspansiyonlu e-scooter 20.000 TL. Columbia pantolon var Silver Rush, bu da fiyatı 1800 lira. Videoyu izleyenler, beğen tuşuna basanlar, kanalımıza abone olanlara ve yorum yazanlara, vakit ayırıp bizi izleyenlere çok teşekkürler. Görüşmek dileğiyle şimdiden mutlu hafta sonlarınız olsun. Kendinize iyi bakın değerli dostlar. Hoşça kalın.